Onu göstereceğim. Neyse, ilk yapmamız gereken ben birisi çekeyim. Ses çekmeyin. Ay yok, gerek yok. Hemen buradan hepsini temizleyeceğim. Evet. Şimdi ilk olarak bir tane jetpack'iniz olması lazım. Almak için de üç yüz elli Robux al, ay elli Robux diyorum. Benim diğer videoda gösterdiğim taktiği alabilirsiniz. Sonra bu bunun olması lazım. Böyle ateş eden şey bu ve bunun olması lazım. O zaman ejderha görevine başlayabiliriz. Dünyanın en çok şöyle başlanacakmış. Sen bana bunu ver, ben sana bunu vereyim diye. Tamam, taktık. Başka bir şey yok. Şimdi uçarak şöyle ejderhaya vurabileceğimiz için hemen o görevi de yapıyoruz. Zaten yapmışım ben. İhtiyacın var diyor. O zaman hemen ben de hilemi kullanırım. Al bir tane blok. Fırlat. Tamam. Şimdi güzel. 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 Ejderhayı gördüm. Gümbürdük. Şu an savaşıyoruz ejderhayla. Sizin haberiniz yok. Gümbürdük. Hayır, ona vuramam şu an. Oo. Al işte. Gümbürdük. Ejderhaya bir türlü vuramadım bu arada ben. Gümbürdük. Vur. Ya, elime tabanca aldım, hala vuramıyorum, Allah Allah. Heh. Anam. Gördünüz mü? Ejderhayı gördünüz mü siz? Ellen. Öl. Hı. Dev topu aldım. Allah Allah. Bu ne biçim hareket? Gümbürdük. Çek çek çek. Gümbürdük yaparım. Gümbürdük. Tamam, ejderha bizi esir aldı az önce. Ben seni esir alacağım lan. Sen ben değil. Gümbürdük. Ejderhanın kafasına kafasına vuruyorum ve ölmüyor. Ya sana gümbürdük yaparım. Gümbürdük. Ha, olmadı, vurmuyor. Bir şey diyeceğim, bu gümbürdük istemiyor herhalde. Ne yapayım? Gümbürdük mü yapayım? Gümbürdük. Aha, vurdum. Vurdum. Hı. Ejderhaya bir tane vurdum. Ben bu ejderhayı yenerim, basit. Bir tane daha gümbürdük attım mı ölür. Hadi ilk de gümbürdük yapayım. Gümbürdük.
Yok, ıskaladım. Zaten benim özelliğim bu. Oy! Hı. Gümbürdük. Vurdum ejderhayı. Ne oldu lan? Bak seni bunda da tabancayla da vurayım gör. Allah Allah kızdı arkadaş. Heh, burada döndü mü? Ehe, ne oldu lan? Esir al. Ehe, ejderhaya bir kere daha vurdum. Ne oldu lan, seni böyle yeneriz biz. Azim gümbürdük. Aa, esir aldı beni. Git lan, bir tane daha vururum yoksa. Bu da hadi sana gelsin. Aa, attı beni yere. Ölmem ki ben eşek. Ejderhaya eşekleyen ben. Uy, kafasından vurdum. Şu an ejderhayı enerjisiz, enerjisiz bırakmak lazım. Bence. Allah Allah Allah. Tam don don don. Aa, yanıyorum. Ama ölmüyorum. Hmm, ne oldu lan? Ben pes etmem. Allah, dondu dondu. Benim karakterim de dondu. Allah Allah. Benim karakterimde bir şey var arkadaşlar. Ben niye zıplıyorum? Aa, dünyayı geçtim. Jetpack'imin enerjisi bitti. Al enan. Enayi. Ya ben niye yürüyemiyorum? Evet arkadaşlar, bu videoyu yayınlamak istemiyorum. Bay bay. Gümbürdük. Arkadaşlar ben benim karakterim şu an kafayı yedi. Bay bay. Şu an ne yapıyorum ben? Helikopter oldum arkadaşlar. Gümbürdük. Hadi gümbürdük yapıp. Gümbürdük de yapmıyor. Aa, reset çekmem lazım benim demek ki. Gümbürdük. Hile yap. Yine hile yaptı ejderha eşu. Bilmem ne ejderha. Bilmem ne ejderha. Yani bildiğin o eşek. Evet. Sinirimi bozduğu için, çünkü o bir bucu. Evet, o bir bucu. Ne sandın yeğenim? <laughs> Ne sandın yeğenim ne ya? Bak ilk olarak öyle bir gemi yapacağız ki. E ben bunu bununla vurayım, daha mantıklı. Ne oluyor lan? Neyse. Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Tablet çöktü, tablet çöktü, tablet çöktü, tablet çöktü, tablet çöktü. Tamam. Bindik. Fırlat gemiyi. Evet, güzel. Ben bununla kazanırım ama ölmem ki.
Nasıl öldüm lan? <laughs> Nasıl öldüm lan? Şimdi ölüm teknesiyle gideceğiz ve kazanacağız ölüm teknesiyle. Ölüm teknesi. Ölüm teknesiyle kazanırız. Evet. Kazanacağız yani. Tekneyle kazanacağız. Şimdi bir tane kalkanı var. Bir tane bombası var. Bir sürü şey var. Arkasına şey de koyacağım bir dakika. Çok güzel bir şey. Zubuttuk. Zubuttuk koyuyoruz arkasına. Hayır, zubuttuk oraya değil. Zubuttuk buraya bir kere. Koyalım zubuttuğu. Şimdi böyle kaydedelim buza. Kaydet, evet. Şimdi oturuyoruz yerimize ve kazanmaya bakıyoruz. Evet, zubuttuk tekne, teknesiyle gidiyoruz. Ölüm teknesi. Bir şey değil mi? Çok donuyor. Bombayı al. Gümbürdük. Bir de buz ya güzel kayıyor. Whee. Ay. Ama güzel olan ne söyleyeyim mi? Bu zubuttuk teknesiyle eğer şunu kullanırsam diğer mesela önümüzde bir kaya var ya, onu yok edebiliyorum. Bak, bak mesela. Bum vurdum. Gördünüz mü? Vurdum. Dırırırırt. Anam Türk tek. Türk teknesi bu artık. Osmanlı. Allah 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 Allah. Osmanlı'yı yener ki Türk. Bana ne? Yener Amerika'yı. <gasps> Allah bir şey. Kafayı. Allah. İşte bunun gibi durumlarda genelde zubutluk bombasını kullanmak gerekiyor. Zubutluk teknesi zubutluk vuruyor. Aha, kalkan aç, kalkan aç. Şimdi zaten şimdi bırak. Bırak kal. Allah Allah. Bırak. Ne yapıyorsan yap. Hak çalışma dedim ben sana, Allah Allah. Çalışma. Aman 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 aman. Ama Allah. Zubuttuğumuz ölüyor. Allah. Evet, kaçmak için jetpack de koymuşum. Ne güzel. Mesela bunun gibi durumlarda bu. Ah, hile açtım. Ah! Ah, kalkan açma. Kendimi niye vuruyorsun? Çek çek çek. <laughs> Beni çektim. Ah!
Kaldık arkadaşlar böyle. Zubuttuk. Bombastik. Ha, tek seviye istemiyorum ben. Hadi zubuttuk. Çekiyor. Hadi kaldık ama böyle. Zubuttuk. Hadi zubuttuk yine yapıyoruz. Zubuttuk. Hadi. Gelmem anamını. Aa. Aa, kafayı yedim ben. Allah Allah. Hile bana ne? Evet, zubuttuk teknesi de geliştirmenin zamanı gelmiş arkadaşlar. Arkasına hile de koyacağız. Neyse hızlıca bir para kasalım. Şimdi ilk olarak Zubuttuk teknesini çağırıyorum. Bunun ismine Zubuttuk koyacağım. Buz değil, Zubuttuk. Şimdi arkasında büyük bir şey de var. Gördüğünüz gibi koltuğumuz böyle olduğu için çok fena çöküyor. O yüzden tahta bloğumuzu alıp burayı tamir et. Tahta değil lan, daha sağlıklı. Daha altın, ha altın. Altın koy şuraya. Koyduk altını şuraya. Koy derim şuraya. Dabotki. Tamam. Sil. Su ve su. Arkasına şu altın bloğunu koyacağım. Koy altını. Sil bunu bence. Şöyle koyalım bak. Şuraya altın bloğunu koy. Sonra o altın bloğunun oraya da biraz T N T koyak mı? Abarttım abarttım. Sonra tam şuraya bunu koyak. Zubuttuk teknesinin olduğunu varsayalım. Bir tane pencere koyalım şöyle. Pencere. Bir tane de iki, üç tane şuraya da şöyle güzelce köşe koyalım. Ve işimiz bitsin. Zubuttuk teknesiyle Osmanlı'ya savaş açıyoruz. Osmanlı gelin lan savaş açamam. Küfür, evet, küfür, et, küfür etmeyen kanala hoş geldiniz. Ne dersem de yani. Oha.
Bunun gibi. Ama gidip de hoş ne, ne falan demem. Böyle sansür koymadım. Kendi ağzımla sansür koydum. <laughs> Tamam gidiyoruz. Mesela ben işte ta senin n, n, falan demem. Oraya yine küfür etmedim. Ağzımla sansür koydum. Ağızla sansür koymak ne kadar eğlenceliymiş lan. Anam. Gemimiz hazırlıklı artık. Her türlü şeye hazırlıklıdır. Sağ abartı dönüyor ama. Üç tane mi alsak lan? Lan demeyeceğim lan. Aynen lan dedim lan. Ha, bağırmayacağım. Aa! Tamam. Gaza basalım. Allah Allah. Tamam. Zubuttuk. Puş. Zubuttu. Az burada. Oy, o. Arabayı burada bırakmış. Sürek mi? Yok, zubuttuk. Zubuttuk vuruşu yaptım ona. Zubuttuk. Şu an kalkanı kullanmalıydık ama kullanmadım çünkü kârda oldum. Heh, kullan kalkanı. Kalkanla dengeyi kurduk. Tamam. Kalkan sayesinde dengeyi kurduk. Şimdi geri gidiyoruz. Hedefimiz sandık. Eğer yapamazsak hile kullanacağım. Roblox. Oyun hilesi tabi. Gidip hile açmayacağım. Anam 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 anam. Fışırttı. Hı. Hı. Kalkanı açtım, aferin. Tam zaman. Tamam kalkan. Aa, kalkan gitti. Tuttum. Niye tuttun oradan? Tamam iyi oldu. Hayır ama oraya gitme. Gitme. Çekme ya. Aha, diğer tekneyi kırdık. Teknenin... Na, hayır. Zubuttuk. Tekneyi yan yatırdım ya. Zubuttuk. Hadi zubuttuk. Hayır, kaldı tekne böyle. Şu an kalkanı kullanmak çok mantıklıydı ama bir de şu ortadaki garip şeyi sökeceğim ya. Allah Allah. Küfür ediyor çünkü. Aa, tekneyi kullanamıyorum. O zaman jetpack'i takıp gideceğim. Neyse dayanır mı bakalım. Ona göre çıkacağım tekneden.
Çok tekledi. Allah! Uçuyorum. Evet, reset çek. Hayır, ne yapabilirdim ki şu an? O zaman para kasıyoruz. Yapıcı koşunu ekstra için al bir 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 dinlemem ki ben. Abi bir dinlemem ki ben. Ya otuz iki altın vermedim ben. Ne fırlatmadan önce bir şeye ihtiyacın var. Tamam. Aa! Epic açacağım lan. Epic. Açıyorum. Açtım. Açtım. Açamıyorum. Ama niye açtırmadı? Doğan'ın? Heh, açıyor. Biraz donuyor, üzgünüm. Oha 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 zengin oldum. Oha zengin oldum. Oy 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 oy, zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum. Aa! elli liraya da nadir açalım. Zengin oldu. Oha bomba çıktı. Şimdi bomba teknesi yapacağız. İlk önce siyah blokumuzu alalım. Siyah kömür bloğu yani. on dört tane var, yapacak bir şey yok. Şöyle yapıyoruz. iki, dört tane koyduk. dört tanesi harcandı arkadaşlar. Şu an zubutluk yapıyoruz. Ya, zubutluğa bağladım ben de ya. Zubutluk teknesi değil bu, doğru. Hı. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şimdi zubutluk teknesine koyduğumuz şeylerle kalkan yapacağız. Bir zubutluk kalkanı. Bir tane daha zubutluk kalkanı. Bunu sil, ters koydum. Bir tane zubutluk kalkanı daha. Ve buraya da zubutluk kalkanı. Tamam, yaptık. Bir de şöyle bir zubutluk kalkanı koyalım. Hop. Son bir tanesini de koyacağım. Hih. Koyduk. Tamam. Şimdi yine bir jetpack koyuyoruz arka, arkaya. Yok, arkaya değil, şuraya koyalım.
Veya üste koy, üste. Sonra asıl işler başlıyor. Tamam, heyecan yapmayacağım. Zaten hiç heyecanlı olmuyor ki. Tamam, şöyle yaptık. Öğretmenim bugün canlı ders var. Abarttın abarttın. Elmas bloğu kullanıyoruz şu an. Fakir olduğum için buz bloğu demeye üşendim. Hehe. Şimdi en en kötü silahı koy, koymanın zamanı geldi. En üstte. İlk olarak bu savaş teknesi, yani savaş. Bütün savaşlara hazırdır. Bir tane bombalama, şuraya bomba koyalım. Buraya da bir tane bomba koyalım. İki tane de şey koyalım şuraya. Fırtırı fır fır. Fırtırı fır fır. Bir de en önemli şeyi koyuyoruz. Koy gelsin. Bir şey diyeceğim, o benim takipçim çıkmadı değil mi? Çıkmaz inşallah. Bakayım neredesin ben? Ben dünyanın en iyi gemisini yapıyorum. Bir şey değil mi? Bu benim takipçim çıkarsa ölürüm. Heyecandan ölürüm. Ya bir yıldır Samet kardeşim Samet kardeşi karıştırmıyoruz. Şimdi ne koyacağız? Bu bu hı. Oldu, tamam. Alt yüzeyi açabiliriz. Şimdi bunu kaydedelim. Buna öylesine sal random attım. Kaydet. Hata çıkarsa da düzeltiriz artık. Hazırız, gidelim mi? Gidelim. Bakın Türkçe bile konuşuyor. Oy. Bununla her şeyi öldürürüm ben. Oo, gidiyoruz. Dev robot yaptım. Ama şunundan nefret ettim. Şunu bozmamız lazım. Tuttu. Tuttum. Tamam. Şuradan tuttuk. Şöyle şuna ne ara binebilirim ki ben? Şimdi şunu kullan. Hadi gümbürdüm. Nereye gümbürdük yapalım? Kendime. Gümbürdük. Oha, hakikaten atıyor lan bomba. <laughs> Tuttum. Tuttum, artık hiçbir yere gidemem kendimi. Kendimi esir aldım. Diyeceğim, bu nasıl bir robottur? Orta parmak çekiyor robot. Tamam. Tamam. <laughs> Hala sürebiliyorum bakın. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Oy. Şimdi robotun pibisini açtık. Özel bölgesini açtık. Şimdi geri kapatıyoruz. Çok saçma. Böyle robotun içine gömürdük. Şimdi şu kancaları kullanacağım. Kancalar şu tarafa ateş edeyim. Etsene. Kanca şu tarafa ateş et. Ettik. Çek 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 çek. Bir şey diyeceğim. Bununla her şey yapabilirim ben ya. Bu nasıl bir teknedir? Güzel bir te... Çok yerinde. Adama böyle troll boss da yapabiliriz. He tamam, tam oldu. Tam oldu. Tam oldu. Tam hiç sıkıntı yok. Sürüyoruz. Robotun özel bölgesini geri açtık. <laughs> Ya ben bunu özel bölge niye ekledim ya? He. Aa ters bir şeye basınca sürüyor. Sağa basıyorsun, sola gidiyor, sağa basıyorsun, sağa gidiyor. Hı. Tamam ben böyle giderim. Ya özel bölgeyi açıp duruyoruz işte. <gasps> Allah. Bombalamamız lazım. Aldık. Gümbürdük. Hiçbir şey yaramadı. O zaman özel bölgeyi açıp kaçıyoruz. Anten bence olsun. Ay anten. Ama robotun antene ne gerek var ki? Bir şey diyeceğim. Böyle insanlar çok iyi troll yapıyor. Mesela deneyelim bir tanesini. Çıkal oyunda. Bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir <laughs> oyundur ya? Thank you diyor. O zaman hemen orayı karalıyoruz. Hemen şuraya sansür yazarak. Sansür yazarak karalıyoruz. Sansür. Pıtı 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 pıtı. Ne oldu? Şurayı da bıdı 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 hiçbir şey yazmamışlar bak. Bakın burada hiçbir şey yapamayacağım. Niye karalıyorsunuz kardeşim ya? Niye karalıyorsunuz? Okunmuyor bakın. Aferin bize sansür yazdık şuraya da. Teret. Oley sansür sansür sansür, abarttık her şeyi. Tamam. Şimdi bir servere gireceğiz. Bu adamlar öyle böyle troll değil. Öyle öyle böyle troll değil. Robux'la adamların ortasına bir tane noob gibi gideceğim. Sonra da adamları trolleyeceğim. Bu kadar H C H C şeyiyle, karakteriyle yapayım mı? <laughs> Yok abarttık. Onu kaydetmemiştim ben, ben uzun süre. Şarjım beş oldu. Yandım. Yandım yandım. Tak şarja, tak şarja. Allah Allah Allah.
Bir dakika, anneme bir şey söylüyorum. Geliyorum. Anne! Ne zaman gideceğiz Merkez Park'a? Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Tabii ki de diğer videoda. Görüşürüz. Dıt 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 dıt.